Hikmet Genç Akşam Gazetesi. CHP kadınları plajlarda da özgürleştirecek. Eğer biri benim babam da hacıydı, anam da namaz kılardı, kaynım da kadıydı gibi cümlelerle lafa başlıyorsa bilin ki Müslüman düşmanlığı yapacaktır. Hacıydı, hocaydı diyerek Müslüman düşmanlıklarını, kinlerini örttüklerini sanırlar. O kadar iğrenç geliyor ki artık. Utanmadan, sıkılmadan aynı teraneyle devam ediyorlar. CHP'li Silivri Belediye Başkanı Bora Balcıoğlu, Silivri'de Kadınlar Plajı'nı kapatma ya da tamamlanmamış projeyi durdurma, her neyse kararını açıklarken benim anam da hacıydı diyor. Tamam. Atandan, ceddinden bize ne? Alimden zalim, zalimden alim doğar. Sen ne halt yiyorsun onu söyle. Ha, bir de gidip bunu Atatürkçülüğe, çağdaşlığa, uygarlığa, aydınlanmacılığa bağlayacaksın. 28 Şubat'ta da aynısını yaptılar. Başörtüsünü çıkar, çağdaş ol, uygar ol, demokrasi iyiliklerine kadar işlesin, mutlu ol. Anam da başörtüsü takardı ama şöyle çene altında falan bağlardı diyen çağdaş, laik medeni dangalozlarla uğraştık. CHP cenahında değişen bir şey yok. CHP'li belediye başkanının bir de gerekçesi var. Efendim, kadının her alanda özgürleşmesinden yanaymış. O yüzden kadınlara özel bir plaj olmamalıymış. Yani kadınlara özel plaja giden kadınların karma plaja göndererek onları özgürleştirecek. Yahu hiç mi utanmanız yok? Size ne ulan? Bir kadının kadınlara özel bir plajda yüzme tercihinden. Kadınları erkeklerle beraber yüzdürerek mi özgürleştireceksin? Mebzul miktarda normal plaj var zaten. İsteyen istediğine gider. Plaj mı kalmadı? Sınırlı sayıdaki 3-5 kadınlar plajından birini kapatarak mı çağdaşlığın nirvanasına ereceksin? Kadınları özgürleştirecekmiş. Kadınlar plajını karma yapınca daha önce oraya giden kadınlar hadi biz de özgürleşelim bari demeyecekler. Tam tersine o kadınların özgürlüklerini elinden almış olacaksın. Reva mıdır lan bu? Hey gidi hey. Kime ne anlatıyoruz ya? CHP din değil ama İslam karşıtıdır. Müslümandan haz etmez dediğimizde niye kızıyorsunuz? Cinsi de cibiliyeti de budur CHP. Belediye olarak ancak bu kadar düşmanlık yapabiliyorlar. Güçleri yetse, iktidarda olsalar Müslüman kadınları özgürleştirmek için başörtülerinden tutup yerlerde sürüklerler. Bir taraftan da anam da hacıydı, babam da hocaydı demeye devam ederler.
Burada ders verdik diyen mütedeyyin arkadaşlar. Hadi yine iyisiniz. CHP sizi de özgürleştirecek. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim. Görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.